altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız ve yüreğimizi derinden sarsan Kahramanmaraş merkezli büyük depremde birçok değerli vatandaşımız hayatını kaybetti. Birçok hayat yarım kaldı. Bu acı olayın yıl dönümünde kaybettiğimiz tüm canları saygı ve rahmetle anıyor, milletimize sabır diliyorum. Bu derin üzüntüyü yaşarken Gölbaşımızın geleceğini daha güvenli kılmak için imar projelerimizi deprem riskini göz önünde bulundurarak şekillendiriyoruz. Vatandaşlarımızın güvenliği en büyük önceliğimizdir. Bu yönde atacağımız adımlarla herkesin huzur içinde yaşayacağı bir Gölbaşı inşa etmek için çalışıyoruz. Geçmişin acılarını unutmadan daha güçlü ve hazırlıklı bir gelecek için çalışıyoruz. Esas olan milletin güvenliğidir, huzurudur, mutluluğudur.